Evet arkadaşlar, başlarken alttan 1,5 santim kadar ortalama, bakın şöyle göstereyim. 1,5 santim arttırdım ve üst makinesini vurmaya başladım. Bitimi de aynı arkadaşlar. Bakın yine 1,5 santim bıraktım. Rahatlıkla astarla ana kumaşı çevirmek için. İlkini taktık arkadaşlar ve devamı gelecek şimdi. Şöyle tertemiz devam ediyorum. Evet, ikincisini de taktık. Şimdi göğüs üstü kuplarınkini takacağız. Kuplar yanlara doğru yatar arkadaşlar. Bakın. Yani birbirine bakmayacak, yanlara doğru yatacak. Yine 1-1,5 santim bakın aşağıdan başlıyorum. Evet, karşı tarafı da aynı şekilde geçiyoruz. Yine yan tarafa bakacak.
Evet, ön kupları da bitirdik arkadaşlar. Taktık arkadaşlar balenleri ve şimdi çevireceğim. Bakın daha önceden hazırladığım üst iplerini falan takmışım. Şimdi komple çevireceğim arkadaşlar. Çevirdikten sonra aynı şekilde ip taktığım yere boydan boya yine balen takacağım. Çevirme işine üstten başlıyoruz. Dikişler hep dikişleri tutacak. Dikiş payımız ne tarafa yatmışsa aynı tarafa yatacak. Evet, üstü çevirdim. Rahat dönsün diye çıtımı attım. Ve yanları kapatacağım arkadaşlar. Yanlar eşit kapansın diye çektiğim dikişin üstünden geçiyorum. Böylelikle britlerin hepsi aynı ölçüde karşımıza çıkar arkadaşlar, bakın. Aynı şeyi burada da yapıyorum. Britleri taktığım dikiş neyse direkt üstünden geçiyorum.
Ben bunu çevireceğim. Bakın britler hazır. Hepsi aynı ölçüde. Çevirmeden önce ne yapıyorum? Yine sert dursun diye aynı şekilde geliyorum. Balen olayını takıyorum arkadaşlar. Yine 1,5 santim kala bitirdim. 1,5 santim kala bitirdim. Aynı şeyi karşı tarafa da yapıyorum. Yine 1,5 santim kala kesiyorum. Ve çevireceğim. Bu arada eteklerine de arkadaşlar kiloş, yarım kiloş bir etek olacak. Etek altlarına da aynı şekilde kabarsın diye aynı işçiliği yapacağız. Evet arkadaşlar, sonra çeviriyorum. Şöyle tertemiz bir işçilik çıktı. Sonra astarın üstünden üst dikiş çekiyorum. Sıfırdan. Şöyle tut sen şunu. Hı. Evet. Videonun önünü kapatmasın. Üst makinasını çekiyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu elbiseye yerleştireceğiz. Değerini yapacağız. Düzgün bir şekilde ütüleyeceğiz. Yani şöyle çok düzgün bir şekilde çıktı. Tertemiz içi dışı. Şimdi eteğini arkaya bir 17-18 santim bir fermuar takacağız. Fermuar yerini bırakıp arka ortadan birleştiriyorum. Ve ön bedene, arka bedenle yanlardan birleştiriyorum. Bir dikiş payıyla. Eteğini hazırlıyorum arkadaşlar. Yana boydan boya bıraktığım dikiş payı olan 1,5 santimle vuruyorum. Aynı şekilde karşı tarafı da.
Evet. Eteğini hazırladık. Arkadaşlar eteğini hazırladığımız gibi eteğin astarını da hazırlayacağız. Yine yanlarını vuracağız. Fermuar yerini bırakıp birleştireceğiz. Aynı etek hazırlandığı gibi astar da hazırlanacak. Evet. Arkadaşlar yanları birleştirerek eteğin ön ortasını buluyorum. Bakın çıtlatmıyorum. Toplu iğne koydum. Aynı şekilde bedenin yanlarını üst üste getiriyorum ve bedenin de ön ortasını buluyorum. Yani hiç işimizi şansa bırakmıyoruz. Ve geliyorum arkadaşlar. Arka sırt dekolte olacağı için ortalama 5-6 santim bakın bırakıyorum. Evet. En alt belde 2,5 santim bir açıklık olacak modelde. Ona göre geliyorum. Yanı direkt yan dikişe tutturuyorum. Bakın yan kupun yanı yan dikişte. Sonra bunu astarla çevireceğiz. Tertemiz çıkacak. Eteğin ortasını toplu iğne bedenin ortasına denk getiriyorum, direkt tutturuyorum. Ortaları net tutturdum. Bedenin yan dikişini eteğin yan dikişine denk getirdim yine. Ve bitimi yine arkadaşlar 6 santim aynı şekilde. Şimdi bunu astarla çevireceğiz. Fermuarını taktıktan sonra. Bakın şöyle çok güzel bir etek çıkacak meydana. Ve eteğin alt kısmına dediğim gibi yine biz balen yerleştireceğiz. Daha güzel açılsın diye. Şimdi astarı hazırlayıp astarla temizleyeceğim.
Başladım.
Evet, arka fermuarı takıyorum arkadaşlar. Bakın 3 santimden takacağım. 2 santim kadar açıklık kalacak. Arkada toplam 4 santim açık olacak toplamda. Geldim fermuar için.
Fermuarı çok sıfırdan takmıyorum. Çünkü payet olduğu için rahat kullanılmaz arkadaşlar. Aynı şekilde bitirdiğim yerin karşısına geliyorum bakın. Tekrar söylüyorum, kalın takmıyorum, yani dibinden vurmuyorum. Fermuarın fazlasını kesiyorum. Fermuarın ucunu arkadaşlar serbest bırakmıyoruz. Geliyorum düzgün bir şekilde tutturuyorum. Kalkma yapmasın diye. Şimdi ne yapacağız? Sadece astarını hazırlayacağım. Astarıyla çevireceğim arkadaşlar. İçini tertemiz bir şekilde çıkacak ve bizim elbisemizin modeli şekillendi. Astarla iç temizliğini yapayım şimdi. Evet arkadaşlar, bedeni eteğe bindirdik ve aynı şekilde şimdi temizliği için astarıyla çeviriyorum. Bakın aynı şekilde koyuyorum ve dikişin üstüne bakın aynı şekilde devam ediyorum. Yine aynı şekilde yan dikiş astar yan eteğin dikişine gelecek. Çünkü aynı kesilmiş. Aynı şekilde yeter ki sisteme uyun. Dikiş yine dikişe gelecek.
Aynı yerde bitecek. Bakın arkadaşlar, iç temizlik şu şekilde tertemiz çıktı. Şimdi ne yapacağız? Sadece fermuar yerini çevireceğim içeriden. Şöyle bir şey. Ve elbisemizin modeli şekillendi. Çevireceğim. Evet arkadaşlar, eteğimiz şekillendi. Bakın arka modelimiz tertemiz bir şekilde çıktı. Şimdi etek altına gren takacağız. Daha düzgün, yarım kiloş, daha güzel, daha kabarık dursun diye. Bakın aldım yüz kısmından. Direkt grenin ucundan takıyorum arkadaşlar. Çekmiyorum, dikkat edin. Greni rahat bırakıyorum. Rahat bırakıyorum. Bakın, çektirmiyorum, rahat kalıyor. Böyle komple eteğin etrafını döneceğim. Sonra çevireceğim. Ve şöyle bir makine vuracağız arkadaşlar. Makineyle göstereceğim. Ama şu an etrafını döneceğim. Evet, bitirdim arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde çeviriyorum. Bakın. Dibinden şöyle bir santim büküyorum sadece. Greni taktığım zaman bıraktığım payla çeviriyorum bakın.
Ve aynı şekilde arkadaşlar diğer uca kadar çevireceğiz. Evet arkadaşlar, alt grenini de taktık, bitirdik. Şimdi sıra ip takmaya geldi. Bakın arka şöyle kalacak. Düzgün ip takabilmek için ne yaptım? Çok ufak çengelli iğneler var. Bakın alttan aldım. Bu tarafı da arkadaşlar bakın alttan aldım. Ondan sonra bir atlatıp takıyorum. Bakın atlattım bir, taktım. Birer tane atlatıp takıyorum. Hızlı bir şekilde gitmek istiyorsanız bakın birer tane atlatıp takıyorum arkadaşlar. Burada da aynı şekilde. Sanki bir yerde hata yaptık. İpi çıkartıyorum arkadaşlar, çünkü ipi takarken üstten bir tane hata yaptık. İp istediğimiz gibi olmadı. Evet, bu sefer doğru taktık arkadaşlar. Bakın. Şöyle çok şık. Hemen bunu giydireceğim şimdi ve dikişini çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Toplam 25 dakika komple elbise. Hiç kestirmeden, hiç kesmeden videosunu çektik. Bütün videosunu yayınlayacağım. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.